Neslimizi şeytandan korumak elimizde. Allah Celle Celaluhu, şeytanın Adem aleyhisselama, onun neslinden kadın ve erkek herkese apaçık düşman olduğunu Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetlerinde bildirmiştir. Özellikle Adem ve Havva aleyhisselama şeytanın yaptıklarını Araf suresinin onuncu ayetinden başlayarak bizlere ibret verecek bir öğüt olmak üzere hikaye buyuruyor. Şeytanın kimlere dost ve kimlere düşman olduğunu bize duyuruyor. Bilhassa Fatır suresinin beş ve altıncı ayetlerinde buyuruyor ki, Ey insanlar! Allah'ın vaadi elbet olacaktır. Sakın sizi dünya dirliği aldatmasın, aldatıcı kuruntular sizi mağrur etmesin. Çünkü şeytan düşmanınızdır, onu düşman bilin. O ancak kendi taraftarlarını cehennemlik olsunlar diye hevesata uymaya davet eder. İşte böyle mübarek ayet-i kerimelerle şeytanın düşman tanınması emir buyruluyor. Andolsun ki sizi yarattık, sonra size suret verdik. Nihayet meleklere, Adem'e secde edin dedik. İblisten başkası secde ettiler. O secde edenler içinde bulunmadı. Allah, ben sana secde etmeyi emir buyurmuşken, seni ondan ne alıkoydu buyurdu. O ise, ben ondan hayırlıyım, sen beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın dedi. Araf suresi on ve on birinci ayetler. Kemalettin Üstün, elli dört Farz Şerhi, sayfa yüz kırk yedi. Cima Duası. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Dikkat edin, bir kimse ailesiyle cinsel birleşimde bulunduğunda, Bismillah, Allahümme cennibni şeytane ve cennibbi şeytane ma razaktana. Allah'ım şeytanı benden ve vereceğin çocuktan uzaklaştır desin. Böyle der ve bu birleşmeden çocuk takdir ve kaza edilirse, o çocuğa ebediyen şeytan zarar veremez, musallat olamaz. Buhari, on dört Haziran Mevlana Takvimi.